Senai Demirci, 1963 doğumluyum. Tam yarım yüzyıldır yeryüzünde yaşıyorum. Karadenizliyim. Allah affetsin Karadenizlileri. <clears throat> Affetmesin mi? Hayırdır? Amin desenize. Asıl mesleğim, yani bitirdiğim, tahsilini yaptığım iş tıp. Tıp doktoruyum. İnşallah bugün anlattığım şeyler derde deva olursa ben de hekimliğimi yapmış olacağım. Bu toplantı namazı bir <clears throat> bilinç, bir duyarlılık, bir yaşama sanatı, bir hissediş miracı yapmak. Bu programın amacı bu. Bu programın amacının görüntülerinden biri, test etmek için bunu söylemek durumundayım. Sizi namaz kılarken gören birinin, tüh, ben de namaz kılsaydım keşke diye imrenebilir olmasıdır. Yoksa namazı araya sıkıştıran, ha şunu bitirelim kenara koyalım diyen bildiğimiz malum uygulama değil. Burada bildiğiniz gibi namazın farzları, sünnetleri, müstahapları anlatılmıyor. Namaz farz. Namaz bir yaşama biçimi, bir hayat tarzı. Türkiye'de Türkçe konuşan bu toplumda namazın en büyük talihsizliği namaz kelimesinin aslından gelmemiş olmasıdır. Farsça namaz. Oruç da Farsça, peygamber de Farsçadır. Hac Arapça, zekat Arapça, infak Arapça aslından. Ama salatı, salliyi biz namaz olarak algılamışız. Dolayısıyla emanet bir kavramla namazı anlamaya çalışıyoruz. Bakın hala namaz diyorum. Gülümsemeyle, gülmekle gül arasındaki ilişkiyi Türkçe'de kurarsınız. Gel, gül dedi, bül, bül, gülle, gül, gülmedi, gitti. Bakın muhteşem bir ses uyumu var. Ama bunu İngilizceye çevirmiş bir arkadaşımız. Come, said the nightingale to the rose, please smile. Oluyor mu hiç?
Dolayısıyla gül ile gülme arasındaki sesteşliği atlayınca işte rose ile smile akraba olmaktan çıkıyor. Salatın, sallinin muhteşem çağrışımlarını biz namazı namaz olarak, namaz kelimesiyle zihnimize taşıdığımız için, tasavvurumuzu onun üzerinden kurduğumuz için taşıyamıyoruz. Onun için ben bugün namazdan değil de size salattan bahsedeyim. Salat, <clears throat> salli. Arapça aslında direk demektir, sütun demektir. Kendi mesleğimce konuşursam omurga demektir. Omurga, salli, salat, salavat da oradan gelir. <clears throat> Hani denir ya, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi. Allah ve melekleri peygambere, nebiye ne yaparlar? Salat. Tercümeleri çoğu şöyle. Allah ve melekleri nebiye salavat getirirler. Şimdi Allah nebiye nasıl salavat getirir? Allah şöyle salavat getirir. Allahümme, ey Allah'ım. Allah böyle bir cümle kurar mı? O zaman yanlış bir şey demek ki orada. Oradaki kelime Allah için salat, salavat destektir. Ona omurga olmaktır. Onun davasının yaslanacağı yer ve kişi olmaktır. Dolayısıyla salli, salavat, salat kelimelerinin anlam ekseni direk, sütun, destek, omurga üzerinden gider. Omurgaya vücudun her noktası bağlıdır. Oraya vücudun her noktasından, parmak ucundan, saç dibinden, ayak tabanından, her yerden, iç organların hepsinden sinir gider, sinir gelir. Yani oradan tepki gelir, duyu gelir, haber gelir, oraya da omurgadan hareket gider. Şu hareket, bir şeyi dokundunuz şu anda, yazıyorsunuz. Çok hızlı biçimde omurganızla sizin aranızda haberleşme var demektir. Demek ki omurga demek vücudumuzun kazığı demek değil. O kazık burada durur. Kasları falan tutar. Kazıktan başka bir şey, sütundan başka bir şey omurga.
O zaman biz salatı omurga anlamında alırsak, hayatla namaz arasındaki ilişkiyi de omurga ve beden ilişkisine benzetebiliriz ki bu doğrudur. Hayat namazdır, namaz hayattır. Ya da hayat namaz içindir, namaz hayat içindir. Salat. Hayatını namaza taşımayan, namazını hayata taşırmayan, namazı ikame edemez. Ayakta tutamaz yani. O yıkılmış namaz olur. Devrilmiş namaz olur. Akimus salat. Namazı dik tutun. Ayakta tutun. Omurgayı dik tutun. Yani namazınız hayatınızdan kopuk, hayatınız namazınızdan kopuk olmasın. Namaz yaşamanın bir sonucudur. Yaşamak da namazın süslediği, anlam kattığı bir başka sonuçtur. İkisinin arasında gidip gelir. Eğer namazı yaşamanın bir sonucu olarak algılamıyorsak namazımız ite kaka olur. Namaza kendimizi ikna etmemiz, başkalarını ikna etmemizde yokuş yukarı çıkar gibi olur. Ya da bize hep anlatıldığı gibi namaz kılmayı özelde, genelde ibadet etmeyi bir şantaj sonucu algılamaya ve anlatmaya başlarız. Bak, namaz kılmazsan yakarım. Belki halen de öyle anlatılıyor. Ha, öyle algılanıyor. Çünkü insan diyor ki ya ben ne güzel yaşıyorum. Nereden çıktı şimdi namaz? Pat diye daha sabahı yeni kıldım. Nefes alamadan öyle geldi ya. Şimdi bunu kılacağım, ikindi gelecek. Ya bir rahat yok ya Rabbi ya. Nereden yarattın? Nereden çıkardın şimdi namazı? Çünkü namazla hayat arasında, namazla gönül arasında ilişki kurulmayınca bağlantıyı şantajla bağlıyoruz. Böyle bir sorunumuz var bizim. Hayat ve namaz arasındaki bağ eksik. Oysa Kur'an bunu inşa etmek için üçte ikisini ayırıyor. Kur'an'ın üçte ikisi insanın varlıkla ve kendisiyle ayarını oturtmak içindir. İlk üçte ikisi. Şimdi bir soru sorayım.
Acaba vahiy hicretten önce mi çoktu, hicretten sonra mı? Şimdi sizin aklınıza gelen benim de aklıma geliyor. Hicret olmuş, Efendimizin üzerinden boykot kalkmış, nispeten rahatlamışlar. Artık vahiy coşmuş da coşmuştur. Hayır, Kur'an'ın medeni ayetleri yani hicret sonrası hacmi yaklaşık Kur'an'ın 1/3'idir. Mekki ayetler yani hicret öncesi inen ayetler 2/3'dir. Kur'an'ın 2/3'ünde keskin, kısa, vurucu ve insanın varlığa ve kendisine bakışına sürekli ayar getiren, böyle kafasını buraya çevirince hayır böyle duracaksın diyen bir üslup vardır. Medeni ayetlerde detay vardır. Daha çok sosyal hayatla ilgilidir. Kaldı ki Kur'an'ın Medine'si Kur'an'ın Mekke'sinin üzerine inşa edilmiştir. Siz Mekke'yi kaçırırsanız, Mekke'siz Medine'yi anlamaya başlarsanız gerekçesiz bir know-how'lara, yani şunu et, bunu yapma, bir takım kuru yönergeler zannedersiniz dini. Din nedir kelime itibarıyla? Kökünü bulursanız harika şeyler keşfedersiniz. Borç, güzel, deyn. Özellikle Mekki ayetlerdeki bütün din kavramlarını borç olarak algılayın. İnsanın insan olarak ilk hissedeceği şey, bilmesi gereken şey borçlu olduğudur. Hel eta alel insanu hinun mined dehr lem yekun şey'en mezkura. Bu bizim hepimizin özgeçmişidir. Özgeçmiş budur. İnsan Suresi 1. ayet. 63 doğumlu olduğumu söyledim. 1950'lerde sizce ben aranıp soruluyor muydum? Ayet onu söylüyor. Hatırla ki bir zamanlar sen hatırlanmaya değer bir şey bile değildin. Burada herkes kendisinin haberi yokken kendisi hakkında en güzel olanını takdir eden Allah sayesinde var. Dolayısıyla herkesin varlığı kendisine <clears throat> ödünçtür. Her birimiz birbirimiz bilmemiz gerekiyor ki kendi varlığımızı borç aldık. Borç aldık. Her gün de borç alıyoruz. Her an borç alıyoruz.
100 trilyon hücre var vücudumuzda. Bir kaba hesaba göre. Hadi üçte biri olsun, 30 trilyon olsun. Tek bir hücrede bir dakikada gerçekleşen operasyon sayısı moleküler düzeyde çok kaba bir hesapla 20 bindir. Birbirinin tekrarı değil bu operasyonlar. Her birisi özel. Bir dakika o koltukta oturmanın bedeli, rahatlıkla oturmanın, rahatça oturmanın bedeli 100 trilyon çarpı 20 bin operasyondur. Demek ki biz her an borç alıyoruz. Öyleyse dini, kendi varlığını kendisine borç verildiğini bilen anlar. Kendi varlığının kendisine yettiğini, kendi kendisini bir an sonraya taşıyabildiğini zanneden, ben bana yeterim diyen dini anlamaz. O dini şöyle anlar. Bir takım hocaların, bir takım adamların Allah adına şöyle et, böyle git, bunu yapma, şunu etme diye kendi hayatının üzerinde kendi kalbine göre çok da gerekli olmayan, keyfini bozan bir şey olarak algılar. Batı'da din böyledir. Din bir organizasyondur. Onun için fıtratı düzgün olan insanlar ateist olurlar. Batı'daki ateizmin tarifi Allahsızlık değil. Din buysa ben yokum demektir o. Bu anlamda hepimiz Batı'daki o şöyle git, böyle gelme, şu parayı ver, günahların aklanır, öyle Allah'la kendi başına konuşamazsın, geleceksin papazımızın huzurunda oturacaksın, elini eteğini öpeceksin şeklinde bir din takdim edilseydi bize, ki ediliyor, görüyoruz, hayır diyoruz, din dediğim böyle olmaz. Biz aslında oradaki anlamda dini reddediyoruz. O tırnak içindeki dini reddediyoruz. Din, kendi varlığını kendisine ödünç bilmekle başlar. Kendisinin kendisine borç verildiğini anlayanın dini vardır. Subhaneke Allahümme demek için susamış bir insanın koştuğu yerdir namaz. Böyle bir ihtiyaç var demek ki. İlk fırsatta bir şekilde geçeceğim Rabbimin karşısına, diyeceğim ki ona Subhaneke Allahümme. Peki Subhaneke Allahümme deme ihtiyacı nereden geliyor? Hayattan geliyor. Çünkü Subhaneke bir hayret ifadesidir. Hayret ifadesi. Allah'ım ellerine sağlık demek gibi bir şey. Sen nasıl olur da bu kadar ihtişamlı şeyleri yaratırsın? Ben seyrede ede bitiremiyorum.
Yani o kadar çok güzellikler gördüm ki, üstelik o kadar çok güzellikleri görüşümün kendisi de apayrı öyle bir güzellik ki, bunları bu kadar güzelliği ve ihtişamı takdir etmekte onun karşısında ağzım açık kalmış vaziyetteyim. O halde Subhaneke Allahümme hayret eden bir adamın cümlesidir. Hayretin kaynağı nerede? Kainatta ve gözlemlerimizde ve hayatın ortasında. Meşhur bir söz vardır, atasözü mü denir bilmem. Miyavlamak adamı kedi yapmaya yetmez. Şimdi ağzımızdan bir cümle çıkıyor. Subhaneke Allahümme, bu bizim miyavımız olsun. Peki nasıl kedi olacağız? Çünkü miyav sesi kedi olmanın sonucudur. Subhaneke Allahümme de bir şey, bir adam olmanın sonucudur. Subhaneke Allahümme dedikçe biz adam olmayacağız. Adam oldukça Subhaneke Allahümme demenin içini dolduracağız. Hayret etmek farzdır. Hayret etmeden Allah'a kul olamayız. Hayret etmeden adam olamayız. Hayret etmeden adam olmanın, insan olmanın hakkını veremeyiz. Hayret etmek sünnettir. Allah'ım hayretimi artır. Allah'ım hayretimi artır. Hiçbir şeye normal bakmayayım. Aa, o şu bizim bildiğimiz güneş yine doğudan doğdu. Biliyorum ya bu yine bu gökkuşağı hep çıkar mı böyle? Yağmur. Biliyorum bu bulutlardan pıt iniyor ondan. Ha yine bahar geldi. Evet şimdi erikler çiçek açacak. Böyle onların renkleri şöyledir. Demek ki omurga, salat, hayattan taşanı namaza getiriyoruz. Elimizi bağladığımızda Subhaneke Allahümme. Bakın bir güzellik karşısında sizin de aklınıza aynı şey gelmiyor mu bilmiyorum. Bahçede gül açılıyor ya da erik ağacı coşmuş. Vaktim yok değerlendirmeye. O kadar güzellik, o kadar hızlı akıyor ki biz yetişemiyoruz. Gerçi yetişmediği bir telaşımız da yok. Ha, olur bunlar falan diyenlerdeniz. Öyleyse namaz kılan adam hayret eden adamdır. Hayret etmek Kur'an'ın bizi davet ettiği yerdir. Allah'ın bizi davet ettiği yerdir. Bütün varlık Allah ekberdir diyor bize. Öyleyse bunu fark eden bir insanın Bunu fark ettiği için bu güzelliği karşısına koyana takdirlerini ifade etmesi beklenir. Bütün mesele bu. Salat. Destek. Biz de bu defa Yaradan'ı destekliyoruz. Allah'ı destekliyoruz. Harika işler yapıyorsun. Anladık ki bizim bunu takdir etmemizi bekliyorsun. Evet, gördük. Bize verdiğin akılla, bize verdiğin göz, kulakla fark ettik. Biz de Allah'ım seninle beraberiz. Destek veriyoruz bu projeye. Bu projenin içinde yerimizi alıyoruz. Biz de seve seve gönüllüce katılıyoruz. Bu yüzden namaz kılmak bir takıntı değil. Utanılası bir şey değil. Ben varoluş karşısındaki sorumluluğumu yerine getiren bir insanım ve lütfen bana namaz kılacağım yer gösterin. Mescidiniz nerede sizin? Bizim inancımıza göre, bu tabirleri unutun, bunlar bizim halen geçerli diyanet din dilindeki oryantalist kabullenmelerdir. Yüce dinimize göre senin başka gören mi var? İnancımızda hasbünallahu ve ni'mel vekil. Başka bir şey mi var? Sen inanmayı ne zannediyorsun sen? Biz böyle sanırız mı diyorsun? Siz böyle bir şey diyor musunuz? İnancımıza göre bu gömlek mavidir mi diyorsunuz? Dersin ki bu gömlek mavidir bakın. Mavi budur. Göre değil. Dolayısıyla İslam'da biz Müslümanlar 5 vakit namaz kılarız değil. Namaz kılmak, Allah'a hayretini ifade etmek, insan olmanın gereğidir. İnsan olmaktan İslam olmayı inşa etmediğimiz salatın anlamını havada bırakırsın. O mecburi, zorunlu bir şey haline gelir. Allah namazı gönlümüzde bırakmıştır. Bunu deyince bazı arkadaşlar ne gönüllüsü hocam işte farz. Yahu onu kastetmiyorum. Hani gönüllü isteyen kılsın diyor Allah. Aynen öyle. Çünkü ben sizin namazı isteyecek kadar, secdeye gönüllüce varacak kadar donanımlı olduğunuzu biliyorum. Sen bu projeye destek olursan salli, namaz kılarsın, salat. Yani projenin omurgası olursun. Destek olmazsan ben kaybetmem diyor Allah. Siz kaybedersiniz. Proje çünkü sağlam bir proje. Evet, namaz gönüllüdür.
Allah mecburi, zorunlu namaz kılmamızı isteseydi, tıp okuduğumu söyledim, mesleğimi kullanayım istiyorsanız burada. Bakın nasıl mecburen namaz kıldırırdı bize. Sabah namazını kaçırdın diyelim. Çok kolay. Kanımızda oksijen doyum oranı diye bir şey vardır. Onu şöyle %20 indirir. Allah değil mi? Sen de öyle. Hayırdır kardeş? Sabah namazını kaçırdım. Bir an önce benim oksijen alacağım bir yere gidin. Yoğun bakıma kaldırın beni dersin. Astımlı gibi dolaşırsın öğleye kadar. Bak bakalım sabah namazında herkes şehrin sirenleri çalar. Namaza millet birbirini camiden iter. Hayır ben kılacağım. Allah mecbur bırakır. İkindiyi kılmadın mı belden aşağısı felç. He, akşama kadar. Bak bakalım mecburen mi kılıyorsun? Allah birbirimizi yeriz namaz kılmak için. Ama tadı olmaz. Tadı olmaz. İnsanca olmaz. Diyor ki bak namaz kılana da hayat veriyorum, kılmayana da hayat veriyorum. Sen bilirsin. Gel diyor. Çünkü ben donattım. Dersimizi 8'de bitirelim. Ta ki hayretimizi ifade için namazlarımızı da kılalım.